Arkadaşlar ben temizlik yapmaya çalışıyorum. Her yer batkın bu şekilde. Bununla kardeş kavgasına tutuştular. Şimdi kamerayı görünce yalan hareket yapıyorlar ama bir saattir kavga ediyorlar. Ha, yine başladı. Şurada kucağıma ayrılmıyor. Şunlar da kavga ediyordu. Söyle. Şurayı da tekrar süpüreceğim. Kumlarını falan eledim. Bak, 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 bak. Düştü. Bak, bak, bak nasıl kuruluyorlar birbirlerine. Kardeş kavgası ediyorlar. Şunlar da yaptılar ikisi. Bu da kucağımda. Ne kızım, ne, ne? Söyle. Temizlik yapacağım. Bak çıtır ameliyat oluyor. Gelecek şimdi. Daha kahvaltı bile yapmadım. Saat 2 olmuş. Ciyak ciyak yapma. Demin doyurdum aşkım seni ben.